Allah seni. Çok yanık.
Teşekkür ediyorum. Çok memnun oldum. Hoş geldiniz. Nasılsınız? Anne hoş geldin. Nasılsın?
Sağ olun. Hoş geldin Sayın Bakanım. Sayın Bakanım, çok gençmişsiniz gerçekten. Gerçek söylüyorum. Televizyonlarda gördünüz.
Kaç doğumlu?
altmış sekiz Sayın Bakanım, hoş başarılarınız devamlı.
Hoş geldiniz.
Televizyonda görünen gerçekten çok
Milletimizin, hepimizin huzuru için, huzur ve güvenliği için vardır. O yüzden biz dedik ki Türkiye'nin huzuru diyoruz. Ve gece gündüz demeden kara vatanda, mavi vatanda, siber vatanda Türkiye'nin, aziz milletimizin huzuru ve güvenliği için gayret gösteriyoruz. Şöyle birer cümleyle say verelim mi başlıkları? Bakın, kırk yıldan beri mücadele ettiğimiz ama artık son nefesleri, son çırpınışlarını görüyorsunuz. Onu da nefes almaz hale getireceğimiz hain, bölücü terör örgütüyle uğraşıyoruz. Mücadele ediyoruz. Sınırımızın içinde dışında ayrımı yapmıyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımız bize her zaman şunu söylüyor. Hem bize hem Savunma Bakanlığımıza, istihbaratımız ve bütün aziz milletimize. Ne diyor? Son terörist etkisiz hale getirilinceye kadar durmak yok diyor. Sınırın içinde İçişleri ailesi olarak biz, sınırın dışında Pençe hareketleriyle Savunma Bakanlığımız, yani kahraman Mehmetçiğimiz, istihbaratımız, yani Milli İstihbarat Teşkilatımız en az haftada üç dört kere görüyorsunuz. Onlar da nokta atışlarla sözde liderlerini içeride veya dışarıda fark etmiyor. Nerede görürsek onları etkisiz hale, elini havaya kaldıran varsa alıp adalete teslim ediyoruz. İki, organize suç örgütleri. Kim bunlar? Sözüm ona, bağışlayın beni. Eğer benim aziz milletimize, sizlere, şehirlerimize suç işlemekte kibirleniyorsa, kendinde güç vehmediyorsa, taptığı tek şey para, nereden gelirse gelsin diyorsa hiç kusura bakmasın. Onu bulunduğu yerden alıp diz çöktürüp götürüp adalete teslim ediyoruz.
Çünkü, çünkü Sayın Cumhurbaşkanım daha göreve ilk geldiğimizde bölücü terör örgütü ve bunlarla ilgili organize suç örgütleri falan demedi. Ne dedi? Şehirlerimde sözüm ona şehir eşkali yapan bir kişiyi bırakmayacaksın dedi. Bize bırakmıyoruz. Üç, yolda gelirken de babalardan, annelerden birkaçı söyledi. Dedi ki, zehir tacirleri, gençlerimizi, yavrularımızı, göz aydınlığımız, geleceğimizi kim karartmaya çalışıyorsa, baronundan sokak satıcısına varıncaya kadar bunların tamamını ama tamamını Allah'ın izniyle hepsini bulundukları yerlerden kıskıvrak yakalayıp götürüp adalete teslim etmeye hiç merak etmeyin, durmadan devam edeceğiz. Değerli kardeşlerim, ama burada bir parantez açayım. Beyler, müsaade ediyorsanız sadece annelere bakarak konuşuyorum. Hanım ablalarımıza hiç alınmayın. Yuvanın, evin, hanenin direği, her şey sizsiniz. Evlatlarımızın, evlatlarımızın eğitmeni, onları geleceğe hazırlayanlar da sizsiniz. Evet, biz babalarız. Benim de ellerinizi öper. Dört evladım var ama ev, evdeki eğitim, annenin duası ve eğitimi çok bambaşka. Şimdi benim evladım, benim oğlum, benim kızım yapmaz demeyin. Çünkü kötülüğün, kötülüğün cesareti biliyorsunuz. Cep telefonunun içinde, her yerde var. Ama devlet ve millet, biz daha güçlüyüz. Bakın, ben sizden şunu istiyorum. Duyduğunuzu, gördüğünüzü, söyleneni doğru esas ayrımı yapmaksızın şu yüz on ikiyi biliyoruz değil mi? Allah rızası için oraya açın deyin ki evladım hele bu not al, bakanımız bize böyle demişti de ismini verme. Bunlar yazılsın. Çünkü öyle bir yazılım sistemi yaptık ki gelen tüm uyuşturucuyla ilgili ihbarların tamamını eski tabirle esas biliyor ve bunların üzerinde öyle bir yazılım sistemiyle hareket ediyoruz ki hangi saatte, hangi mahallede, hangi sokakta, hangi köşede bunlar bizim hız yapmamızı, yani götürüp bunların enselerinden tutup yere çökertip savcının karşısına götürme hızımızı artırıyorsunuz da o yüzden istiyorum.
Adettendir. Ben size bir soru sorayım. Bakayım nasıl güçlü bir sesle Bandırma'ya duyurabilecek misiniz? Evet, balkonlardaki teyzelerimiz onlar zaten duyacak da benim hedefim birazdan gideceğim Bandırma'da Gönen'in sesi duyulmuş mu? Yapabilir miyiz? Göreceğiz. Göreceğiz bakalım ya. Evet, ben soruyorum. otuz bir Mart mahalle seçimlerinde Gönen'imizde sandıklar açıldı. Bu şehrin eminliğine Aydemir Gümüş kardeşimizi başkan yapmaya var mıyız? Beğendin mi?
Ve bence biraz az geldi.
Bakın, sizin evladınız mütevazı ama hayırda aza kanaat etmiyor. Soruyorum o zaman şimdi, yani soruyoruz değil mi? Gel sen de gel yanımıza. Hanım ablamız. Bağışlayın benim. Son soru. Aydemir Gümüş kardeşimizi sandık açıldı. Bu güzel aileyi evlatlarıyla beraber size hadim olmak için belediye başkanı yapmaya var mıyız?